Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelere hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü 27 soruluk testimiz Data Yayınları'nın soru bankasından olacak. Buradan Data Yayınlarına sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri de hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Ne diyor hocam? İlk Türk devletlerinde özelliklerinden hangileri Uygurlara aittir? Devletlerin özelliklerini mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda Maniheizm resmi din olarak kabul etmeleri. Kim kabul etmişti değerli arkadaşlarım? Bögü Kağan, değil mi? Alper Tunga Destanı'na sahip olmaları, Alper Tunga Destanı İskitlere aittir. Bu nere? Kendilerine özgü bir alfabe hazırlamaları. Doğru mudur? Doğrudur. Uygur alfabesi. Ama şöyle bir soru gelirse düşmeyin değerli arkadaşlarım. İlk Türk alfabesi Göktürk alfabesidir. Anlaştık mı? Uygur alfabesi değildir. Dikkat edin. Orta Asya'da ilk siyasi birliği kuran Asya Hun Devleti'dir. Bunu geç. Kağıt ve matbaayı kullanmışlar mı? Kullanmışlar. Zaten biz Uygurları kültürel çalışmalarıyla biliriz değil mi? Cevabımız burada ne olacaktır? 1, 3 ve 5 olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi sultanın dini bakımdan halifeye, dilim niye dönmüyor ya? Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi sultanın dini bakımdan halifeye, halifenin de siyasi bakımdan sultana bağlı kalması uygulamasını başlatmıştır? Bağdat Seferi'ni hatırlıyor muyuz? Bağdat Seferi'ni kim gerçekleştirdi? Tuğrul Bey gerçekleştirdi değerli arkadaşlarım. Bağdat Seferi sonucunda Şii Büveyoğullarına son verildi ve halifenin siyasi gücü Tuğrul Bey'e geçti. Artık halifeyi kim koruyacak? Büyük Selçuklu Devleti koruyacak. Ama dini güç halifede kalacak. Gazeliler, Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazeli Mahmut'tur. Karahanlılar, Türk İslam sentezini başlatan devlettir. Memlükler, Mısır'da Türk İslam egemenliğini güçlendiren devlettir. Moğolları durduran ilk devlet olarak bilinir. Tolunoğulları, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Cevabımız Büyük Selçuklu. Diğer sorumuz şöyle sevgili arkadaşlarım. Tarih öğretmeninin okuduğu ferman dikkate alındığında derste aşağıdaki hangi beylikten söz edilmektedir? Şöyle biraz düzeltelim şunu. Kösedağ Savaşı'nın ardından Anadolu'da başlayan 2. Beylikler dönemini anlatan tarih öğretmeni bundan sonra divanda, dergahta, bargahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil konuşulmaya fermanını okumuş ve bu olayın günümüzde Türk Dil Bayramı olarak her yıl kutlandığını ifade etmiştir. Resmi dil olarak kabul eden kimdir? Karamanoğlu Mehmet Bey'dir değerli arkadaşlarım. Şimdi bunlar hakkında sizlere bilgiler verecek olursak.
Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Nerede kuruldu hocam? Çanakkale ve Balıkesir çevresinde. Germiyanoğulları Osmanlı'ya çeyiz yoluyla katılıyor. Kütahya ve çevresinde kuruldu. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kuruldu. Aydınoğulları bu da denizci beyliktir. Cevabımız Karamanoğulları olacaktır. Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Diğer sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında yer almaz? Bir tarafta Timur, diğer tarafta Yıldırım Beyazıt. Timur'un Yıldırım Beyazıt'tan kendisine tabi olmasını istemesi. Yıldırım Beyazıt bunu kabul eder mi? Etmez. Direkt mektup gönderiyor ve ne yazık ki kötü ithamlarda bulunuyor değerli arkadaşlarım. Yıldırım Beyazıt ile Timur arasındaki onur kırıcı mektuplaşmalar. En basiti Yıldırım Beyazıt Timur'a ihtiyar köpek diyor. Aman aman yaşça. Timur yaşça büyük olmasına rağmen Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu Türk Siyasi Birliği... Bismillah, bu ne? İki hükümdarın Türk İslam dünyasında lider olma mücadelesi var mı? Bu en önemli etkenlerden biridir. Anadolu beyliklerinin Timur'u Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmaları önemli etkendir. Sevgili arkadaşlarım, Yıldırım Beyazıt'ın böyle bir amacı yoktur. Anlaştık mı? En önemli sebep Timur yapacağı sefer sırasında arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemiyor. Bununla beraber iki hükümdar arasında Türk İslam dünyasının liderliği mücadelesi var. Yani Yıldırım Beyazıt şu anda bunu düşünemez. Ki zaten Yıldırım Beyazıt öncesinde Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni büyük ölçüde sağlamıştı. Niğbolu Savaşı'ndan sonra değil mi? Devam edelim. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu dönemde Anadolu'nun durumu ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Bakalım, Türkiye Selçuklu Devleti güç yitirmiştir. Doğru mu? Doğru. İlhanlıların egemenliği altındaydı değil mi? Anadolu'da Moğol egemenliği, tamam, bunun bilgisini verdik. Bizans İmparatorluğu'nda taht kavgaları yaşanmaktadır. Biliyorsunuz ki tekfurlar arasında taht kavgaları oluyordu. Trabzon Rum Devleti'nin varlığına İlhanlılar... Bunu burada bırak. Anadolu beylikleri arasında siyasal birliği sağlama mücadelesi yaşanmaktaydı. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, Trabzon Rum Devleti'ne son veren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. İlhanlılar değil. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nin bu antlaşmayla amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir? Neymiş? Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa ile kapitülasyon olarak bilinen dostluk ve ticaret antlaşması imzalanmıştır. Amaç Hristiyan birliğini parçalamak. Önemli bir etken değerli arkadaşlarım. Çünkü Fransa Katoliklerin direği olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Eğer Fransa'yı kendi yanına çekmişsen Ortodokslarla birleşemezler. Osmanlı ülkesinde ticaret tamam. Önemli ticaret... Bismillahirrahmanirrahim. Önemli ticaret yollarını ele geçirmeyle alakalı bir şey yoktur burada. Kanunun amacında bunda yok, bu yok değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz.
Ki zaten önemli ticaret yolları Osmanlı'nın egemenliği altına girmişti. O yüzden Avrupalı devletler başka yollara yöneldiler. Hatırlıyoruz değil mi? Bu uygulamanın amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? Osmanlı Devleti'nde toprağı terk eden ve 3 yıl üst üste boş bırakan çiftçilerden çift bozan vergisi alınırdı. Şimdi toprak üzerindeki feodalleşmeyi güçlendirme. Feodalite ne demek? Derebeylik demek değil mi? Toprak ağalığı demek. Osmanlı bunu güçlendirmez. Osmanlı bunu engeller. Bunu ele. Üretimde sürekliliği sağlama. Toprağı terk edemezsin diyor. Bununla beraber toprakların boş kalmasını engelleme yoluna gidiyor. Cevabımız 2 ile 3 olacaktır. Bir önceki denemede bir hayli yorulmuşum. O yüzden kusura bakmayın, sürçülisan olmuşsa affola. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da askeri teşkilatla ilgili verilmiş doğru bir bilgi değildir? Bakalım, Osmanlı'da ilk düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Yaya ve Müsellem ordusu. 1. Murat döneminde ilk Türk İslam devletlerinde kullanılan gulam sistemine benzeyen bir sistem, pençik sisteminden bahsediyor. Pençik sisteminde sürekliliğin olmaması sebebiyle Çelebi Mehmet devşirme sistemine geçiyor. Osmanlı donanması ilk olarak 1. Murat zamanında... Bismillah. Tımar sahipleri aldıkları gelir karşılığında cebellü denilen atlı askerler oluşturuyorlar. Karamürsel'de ilk donanmayı oluşturan Orhan Bey'dir. Murat Hüdavendigar değildir. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nde hükümdarlık yapmış aşağıdaki padişahlardan hangisinin Kanunname-i Ali Osman'ın hükümlerine göre ülkeyi yönettiği söylenemez? Kanunname-i Ali Osman'ı kim getirdi? Fatih Sultan Mehmet Han getirdi değil mi? Ondan sonra gelenler 2. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve 2. Selim zaten uygulayacak. Ancak 2. Murat 2. Mehmet'in babasıdır değerli arkadaşlarım. Öncesinde hüküm sürmüştü. O yüzden cevabımız E şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da duraklama dönemiyle ilgili doğru bir ifade değildir? Batı'da en geniş sınırlara ulaşılması. Hangi antlaşma? Bucaş Antlaşması. 4. Mehmet. Veraset sisteminde değişiklik yapıldı. Verasete son şekil verildi. Ekber ve Erşet sistemi getirildi. Devlet kademelerinde rüşvet ve iltimas yaygınlaştı. Çünkü otorite çok zayıftı. Kapıkulu Ocağı'nda ocak devlet içindir anlayışı, bakın inşallah düşmediniz. Ülkede büyük çaplı isyanlar yaşandı. Bunların başında merkez isyanları geliyor. Ayrıca Celali isyanlarını da unutmuyoruz. Tam tersi değerli arkadaşlarım, artık devlet ocak içindir anlayışı güçleniyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Geldik diğer soruya. Şunu şöyle yapalım. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşabilir? 1711'de Baltacı Mehmet Paşa emrindeki Osmanlı ordusu Prut Nehri yakınlarında Rus ordusunu çembere alınca zor durumda kalan Rus çarı 1. Pedro barış istemek zorunda kaldı. Yapılan Prut Antlaşması ile daha önceden imzalanan İstanbul Antlaşması ile aldığı Azak Kalesi'ni Osmanlı'ya geri vermiştir. Hem bilgi hem yorum. Burada Baltacı Mehmet Rusları tarihten bile silebilirdi. Ama bir gelişme yaşanıyor. Boşverin. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma ümidinin güçlendiği. Doğru mu? Doğru.
Çünkü yüzyılın başında izlediği politika buydu. Kaybettiği toprakları geri alma. Çar 1. Pedro'nun sıcak denizlere inme politikası. Sizce vazgeçer mi? Hayatta vazgeçmez. Günümüzde de Rusların politikası devam ediyor. Rusya'nın İstanbul'da daimi elçi bulunduracağı. Prut Antlaşması'yla Ruslar İstanbul'da elçi bulunduramazlar. Cevabımız yalnız bir. Geldik diğer soruya. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri 2. Abdülhamit döneminde yaşanmıştır? Ermeni sorunu ilk kez uluslararası alanda gündeme geldi. Doğru. Berlin Kongresi'nde artık uluslararası bir sorun haline gelecek. İlk kez dış borçlanmaya gidilmedi. İlk kez dış borçlanmaya Abdülmecit döneminde gidildi. Osmanlı Devleti Avrupa hukukundan yararlanma hakkını elde etti. Bu da Paris Antlaşması'nda gerçekleşecek. Yani Abdülmecit döneminde. Cevabımız yalnız bir değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Geldik diğer soruya. Yukarıdaki antlaşmalardan hangileri Balkan Savaşları sonucu imzalanan antlaşmalardan biri değildir? Bakın tüm Balkan Savaşlarını, iki Balkan Savaşlarını ele alacaksınız. Tüm Balkan Savaşlarını. Hababam sınıfındaki olduk. Kaç Balkan devleti var neyse. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Londra 1. Balkan Savaşı'nı bitirdi. Bükreş 2. Balkan Savaşı'nı bitirdi. İstanbul 2. Balkan'dan sonra hem Bulgaristan hem de Sırbistan'la imzalanan antlaşmadır. Sofya Antlaşması gibi bir gelişmeden, olaydan bahsedemeyiz. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Yukarıdaki bilgiler aşağıdaki cemiyetlerden hangisiyle ilgilidir? Milli Talim ve Terbiye Cemiyeti üyeleri tarafından kurulmuştur. Türk Milliyetçiliği Hareketi'ni benimsemiştir. Bu cemiyetin kurucusu Doktor Esat Işık'tır. Cevabımız Milli Kongre. İzmir Reddi İlhak. İzmir'in işgaline karşı çıkmışlardır. Trakya Paşaeli Rumlara karşı çıkmışlardır. Kilikyalılar Fransız ve Ermenilere karşı savaşmışlardır. Çukurova ve bölgesi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Ermenilere karşı mücadele etmişlerdir. Cevabımız Milli Kongre. Geldik diğer soruya. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan gelişmelerinden hangileri İtilaf Devletleri'nin lehine sonuçlanmıştır? Bolşevik ihtilali aleyhine sonuçlandı. ABD'nin savaşa katılması lehine. Bulgaristan'ın savaşa katılması aleyhine sonuçlandı. Çünkü Bulgaristan ittifak bloğunda yer alacaktı. Buradaki cevabımız aşk. Zorlanacağınız bir soru değildi eminim. Çünkü arkadaşlar en zor soruları bile yapabiliyorlar. Sizleri tebrik ediyorum. Şunu biraz uzaklaştıralım. Ne diyor hocam? 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın tüm haberleşme istasyonları yani telsiz, telgraf ve kablolar ile liman, tersane, kömür, akaryakıt kaynakları ve Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin denetimi altında olacak maddeleri değerlendirildiğinde İtilaf Devletleri'nin amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştıkları söylenebilir.
Kendilerine karşı oluşabilecek topyekün mücadeleyi engelleyecekler mi? Engelleyecekler. Telgrafın önüne geçmişsen zaten hiçbir şekilde telsizin önüne geçmişsen haberleşmeyi sağlayamıyor. Osmanlı'yı her açıdan savunmasız bırakmaya çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Her yere her şeye el koyuyorlar. Osmanlı'yı sömürge konumuna getirme. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Osmanlı'nın etinden butundan faydalanma. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Dikkat değerli arkadaşlarım. Ki zaten bu antlaşmayla Osmanlı fiilen sona ermiştir. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Mustafa Kemal 3 Mayıs 1915'te 250 bin askerimizi şehit verdiğimiz bu topraklarda şehidin kanı vardır. Bu hiçbir zaman unutulmamalıdır. Gelecek nesillere anlatılarak destanımızın yaşatılması ve bizim için canından vazgeçenler için bu vatanın korunması boynumuzun borcudur. Şeklindeki konuşması hangi savaşla ilgilidir? 18 Mart 1915'i hatırlıyor muyuz? Cevabımız Çanakkale. Kafkas Cephesi Enver Paşa komuta etmiştir. Başarısız. Ama başarısızlık içinde başarı sağlanıyor Bolşevik devriminden dolayı. Hicaz Yemen cephesinde Fahrettin Paşa'yı unutma. Çöl kaplanı olarak bilinir. Araplar saf değiştiriyor. Suriye-Filistin cephesinde. Suriye-Filistin savunma cephesi değerli arkadaşlarım. Kutül Amare Halil Paşa'nın İngilizleri nakavt ettiği zaferdir. Cevabımız Çanakkale. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Sivas Kongresi ile ilgili aşağıdaki gelişmelerden hangisi Anadolu'da başlatılan ulusal kurtuluş girişiminin bir hükümet gibi hareket edeceğine işaret eden en açık kanıttır? Hükümet gibi davranabilmesi için bir şeylerin kurulması lazım. Bir şeylerin tüm ülkeyi idare etmesi lazım değil mi? İstanbul hükümetinin karşı çıkmasına rağmen toplaması. Hükümetle alakalı bir yorum yapamayız. Başkanlığına görevinden azledilen Mustafa Kemal'in seçilmesi. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin de başkanlığını yapıyor. Kongreye katılan üyelerin İttihat ve Terakki Partisi ile ilişkilerinin olmadığının açıklanması. İlerleyen zamanlarda zaten TBMM açıklama yapacak. Partilere yer verilmeyeceği yönünde karar alınacak. Ulusal direnişi SEK ve idare için temsil kurulunun oluşması Mande Himaye bağımsızlığın önemsendiğinin göstergesidir. Cevabımız temsil heyetinin kurulması olacaktır. Kurulması değil zaten kurulmuştu. SEK ve idare için temsil kurulu seçilecek değerli arkadaşlarım. Artık temsil heyeti tüm ülkeyi temsil eder hale geliyor. Diğer sorumuz. Buna göre Mustafa Kemal'in amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir? Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni hazırladıktan sonra katıldığı Havza mitinginde işgallere karşı Türk halkından tepki göstermelerini, Hristiyanlar başta olmak üzere tüm azınlıklara karşı saldırı ve düşmanlık gösterilmemesi gerektiğini, bu konuda büyük özen gösterilmesini istemiştir. Zeki bir adam.
Fırsat buldukça azınlıkları ülkeden çıkarma. Hayır, bakın burada ne diyor? Diyor ki azınlıklara karşı saldırı ve düşmanlık gösterilmemesi değil mi? Hele milli mücadeleye yasal zeminlerde sürdürme. Eğer azınlıklara zarar verirsen haksız olursun sen. Mondros'un 7. maddesinin uygulanmasını engellemeye çalışma. Ne diyordu hocam 7. madde? Güvenliğimizi tehdit eden bir durum olursa orası işgal edilecektir diyorlardı. Değil mi? Ama Mustafa Kemal bu açıklamayı yaparak önüne geçiyor. Cevabımız 2 ile 3. Geldik diğer sorumuza. Milli mücadele döneminde çıkan aşağıdaki ayaklanmalar sebeplerine göre ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Bu soruyu hazırlamamdaki amaç konularınızı tekrar etmeniz değerli arkadaşlarım. Şimdi bakın. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarıldı. Konya ve Milli Aşiret İstanbul hükümeti ile İtilaflar tarafından kışkırtıldı. Ancak Pontus Rum azınlıklar tarafından çıkarıldı. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer soruya. Kurtuluş Savaşı'nda aşağıda verilen savaş ve sonuç eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Birinci İnönü Afganistan ile dostluk. Bu durumda TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. İkinci İnönü İtalya'nın işgal bölgelerini kesin olarak... Hayır, hayır, hayır. Bekle. Kütahya Eskişehir Başkomutanlık Yasası Mustafa Kemal tarafından çıkarıldı. Pardon, meclis tarafından Mustafa Kemal'e verilecek. Sakarya Fransızlarla Ankara Antlaşması imzalandı. Ve bununla beraber Güney Cephesi kapandı. Büyük Taarruz Mudanya Ateşkes Antlaşması artık imzalanacak ve sıcak çatışma dönemi sona erecek. Sevgili arkadaşlarım, bakın şöyle bir durum var. İkinci İnönü kazanıldı. İyi, güzel, hoş. İtalya ve Fransa sadece çekilme kararı alıyorlar. Çekilmiyorlar. Bekliyorlar. Acaba Yunanlılar başarılı olacak mı, olmayacak mı diye. Kütahya Eskişehir'de düzenli ordu kaybedince bunlar kararlarını değiştiriyorlar. Sakarya'dan sonra artık çekilmeye başlıyorlar. Anlaştık mı? Dikkat ediyoruz. Diğer sorumuz. Türkiye heyetinin Lozan Konferansı'nda halk oylaması yapılması gerektiği teklifini sunduğu ancak bu teklifin kabul edilmediği yer aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere buna şiddetle karşı çıkıyor. Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız Musul olacaktır. Doğu Trakya kurtarılmıştı. Batı Trakya kayıp. Hatay 1939 anavatana katılacak. Kıbrıs Soğuk Savaş döneminden itibaren büyük bir sorun haline gelecekti. Geldik diğer soruya. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir? Seçme ve seçilme gördün mü cevabı bas. Cumhuriyetçilik. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cumhuriyetçilik, ulus iradesi değil mi? Türk Tarih Kurumu, Milliyetçilik, Medeni Kanun daha çok halkçılıkla ilişkilendirilebilir. Çünkü kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Cevabımız 1 ile 2.
Geldik diğer soruya. Yukarıdaki sorunlardan hangilerinin kesin çözümü Atatürk döneminde gerçekleşmiştir? Suriye sınırı 1939'da kesin olarak çözüldü değil mi değerli arkadaşlarım? Atatürk değil. Yabancı okullar Atatürk dönemi. Boğazlar 1936, Montreux Boğazlar Sözleşmesi. O yüzden cevabımız 2 ile 3'tür. Dikkat ediyoruz. Geldik diğer soruya. Türkiye aşağıdakilerden hangisine 2. Dünya Savaşı'ndan sonra üye olmuştur? Milletler Cemiyeti. Sevgili arkadaşlarım, ilk temsilci Cemal Hüsnü Taray 1932. Öncesi Briand-Kellogg Paktı 1928 yılında hazırlandı. Türkiye üye oldu. Sadabat Paktı 1937. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. Balkan 1934. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Kuzey Atlantik Paktı 1952 değerli arkadaşlarım. Bak kurulması demedim ha. Türkiye 1952 yılında NATO'ya üye olacak. Cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz. Yukarıda sözü edilen devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Milli mücadele yıllarında Galip Hoca lakabıyla faaliyetlerde bulundu. Atatürk döneminin son başbakanıdır. Demokrat Parti'nin kurucu başkanıdır. Türkiye'nin ilk sivil cumhurbaşkanı olup dörtlü takriri hazırlamıştır. Cevabımız Celal Bayar. İsmet İnönü 2. Cumhurbaşkanı. Adnan Menderes Demokrat Parti'nin lideri. Cemal Gürsel 4. Cumhurbaşkanı. Fahri Korutürk 6. Cumhurbaşkanı. Cevabımız Celal Bayar. Son sorumuz sevgili arkadaşlarım. Bu politikayla Türkiye amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinden bir enerji koridoru oluşturulmuştur. Şimdi Türkiye ne yapacak? Rusya'nın bölgedeki etkinliğini azaltma yoluna gidecek. Bununla beraber bölgedeki önemini arttıracak. Şangay Beşlisi ne alaka? Şangay Beşlisi. Özbekistan katıldıktan sonra Şangay İşbirliği Örgütü ismini alacak değerli arkadaşlarım. Bunu da unutmuyoruz. Ancak Türkiye'nin böyle bir girişimi olmamıştır. Pardon. Nerede lan? Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır. Tekrardan Data Yayınlarına teşekkürlerimi gönderiyor. Sevgilerimi sunuyorum. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.